İsteyen verebilirim.
15 kilo fasulye ne yapacağız?
15 kilo fasulye.
5 kiloluk varsa
Şu suyu Suyu al ver bir.
5 kiloluk alacağım diyor.
Şu elimde var, elimde.
Bunu niye aldın?
İhale olduğunu tahmin etmiyordum. Az bir şey var mı orada? Su yok mu sen? Kapağını aç onu, kapağını aç. He? Tamam.
Var mı isteyen 5 kilo fasulye?
Fiyatını söyle. Millet girsin yani.
300. 300 lira abladan.
Kilosu mu?
300 lira abladan.
Kilosu mu?
Poşet bu. Bardağı. Evet, Söğüt yayla fasulyesi. 5 kilo fasulye 300 lira. Hayırlı olsun.
Sevim abla. Kahve içeceğiz mi? Tamam.
Evet, fasulye. Fasulye satışlarımız devam ediyor. Evet. Almak isteyen fiyat verebilir. 5 kilo fasulye. Fasulye. 5 kilo fasulye. İhtiyacı olan. Abicim, fasulyelerimiz ihale usulü. Ne verirse. Ne verirse.
Ramazan, bir kutu gibi bir şey buluyor abi. Hadi. Olur.
Al. Ben 500. Aldık 500. Sen 600. Ben 500 vereyim zaten.
Yani 600, tamam.
600 lira abi çuvala. 15 kilo. 15 kilo 600. Evet. Bala değil. Var mı fasulye isteyen? 15 kilo fasulye 600 TL.
Dört ekmek.
15 kilo fasulye 600 TL.
Abi 600 çıktı. 600'ün üstünü çıkacaksan alırsın. Bırak abi. Abla şöyle vereyim.
500'ü buna vereyim. 600 dedi abi. 600 dedi. 600'ü çıktı. 610 de senin olsun.
650 duydu. 15 kilo fasulye 650 duydu. İhtiyacı olan. Yayla fasulyesi.
Abla açık arttırmayla
Temiz, güzel. Tarhana çorbasıyla yarışır. 700 lirayı duydu. 15 kilo fasulye 700 lira.
710 de senin olsun.
Evet.
Bunu mu alacaksın abla?
750 lira dayımdan. 800 lira dayımdan.
Kendi yayla fasulyesi. Topluyorum. Hocam topluyorum.
1000 lira abimden.
Bak abla bak. O 1000 lirayla satılıyor. 1000 lirayla satılıyor.
Evet abi. Sudan ucuz 15 kilo fasulye pırıl pırıl. Taze fasulye, kuru fasulye, tarhana çorbasıyla yarışır. Sigara dumanından düşer. Komşunun dumanı.
Abla bak, onu açık arttırmayla satıyor. Bölemiyoruz onu. Açık arttırmayla ihale usulü.
İsmail abimden 1000 lira. 1100 liranın üzerinde alır.
1100 lira.